Rusya Dışişleri Bakanlığı Sözcü Yardımcısı İvan Neçayev, başkent Moskova'da çevrim içi düzenlediği basın toplantısında güncel konulara ilişkin açıklamalarda bulundu. Ukrayna'daki savaşa değinen Neçayev, Amerika'nın sekiz Ağustos'ta Ukrayna'ya bir milyar dolar destek sağlayacağını duyurduğuna dikkati çekti. Neçayev, Amerika'nın Ukrayna'ya sağladığı toplam askeri yardımın hacmi, Joe Biden'ın başkanlık döneminin başlamasından bu yana dokuz virgül sekiz milyar dolar ve iki bin on dörtten bu yana on bir virgül sekiz milyar dolara ulaştı. Bu politika çatışmaları uzatıyor ve durumun çözümüne katkıda bulunmuyor dedi. Terör örgütü El-Kaide lideri Eymen ez-Zevahiri'nin geçen ay Afganistan'da Amerika'nın insansız hava aracıyla öldürülmesini de değerlendiren Neçayev, Amerika'nın bu konudaki açıklamalarını doğrulayamıyoruz. Washington, kamuoyuna söz konusu teröristin yok edildiğine dair herhangi bir kanıt sunmadı şeklinde konuştu. Olayın Afganistan topraklarında gerçekleştiğine işaret eden Neçayev, Amerika'nın uluslararası hukuka ve yabancı devletlerin ulusal egemenliğine saygı göstermediğini vurguladı. Neçayev, Rusya ve Amerika arasında tutuklu Rus ve Amerikan vatandaşlarının takası meselesine değinerek bu konuda iki ülkenin ilgili kurumları arasında temasların sürdürüldüğünü aktardı. Kuzey Kore'nin Rusya'ya Ukrayna'da savaşmak için yüz bin gönüllü asker gönderme teklifinde bulunduğu yönündeki haberleri değerlendiren Neçayev, bu iddiaların yalan olduğunu söyledi. Neçayev, bu konuda müzakere yapılmıyor ve Kuzey Koreli gönüllü askerlerin Donetsk ve Luhansk Halk Cumhuriyetlerine gönderilmesi planlanmıyor ifadesini kullandı.